Bugün 15 Temmuz. 15 Temmuz vesilesiyle aziz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Çok kederli ailelerine ve aziz milletimize tekrar başsağlığı diliyoruz. Rabbim bu memlekete, bu millete bir daha 15 Temmuzlar yaşatmasın. Bu memlekette hainlere Rabbim bir daha fırsat vermesin. Aziz milletimiz olarak bir olalım, birlikte olalım, hep birlikte güçlü bir Türkiye olarak bütün insanlığa faydalı olma yolunda emin adımlarla yolumuza devam edelim. Tekrar aziz şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Allah mekanlarını cennet eylesin. Biz aziz milletimizi de şehitlerimize layık hayırlı işler yapmaya vesile eylesin. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bir ölür, bin doğarız. Ey vatan, tasalanma sen. Bir selaya bakar meydanlara inmemiz.